Selamünaleyküm gençler. Bugün sizlerle birlikte buradaki Lucky blokları test edeceğiz. Burada çılgın, burada bilinmeyen bir şey, yani tehlikeli de olabilir. Burada da silahlarımız var. İlk önce tabii ki silahlardan bilip buralara karşı savunacağız. Çünkü ne olduğunu bilmiyorum ama bundan silahlar çıkacağına eminim. Ve burada da büyük bir boss'umuz var. Yeti ve buradan aldığımız ödüllerle buna karşıyız. Haydi bakalım, bismillah. Evet. Evet, bir tane Holy Sword ama saldırı hızı bayağı bir güçlü. Yani 6 hasar verse bile çok şey olacak. Burada da oklar var ama maalesef çok az çıktı. Evet. İşte beklediğim o an. Bu da savurma atan bir shotgun galiba. Tüfek yani. Bu da çok güzel. Bu bile iki hasar verse bile bayağı bir güçlü yani. Bununla o boss'u yenebileceğimi düşünüyorum. Ama zırh çıkmadığından dolayı kötü. Ama envanter sığması açık olduğundan dolayı zaten bizim shotgun'ımız var. Gördüğünüz üzere. Acaba bunlarla keşke buralara şu an hiçbir şeyi alamıyorum gördüğünüz üzere. Büyülü bir kılıç var.
Evet. Şu an çok güçlü bu. Ama maalesef zırh falan çıkmıyor galiba. Zırh falan yok. Kılıcan oldu. Kılıç vardı ve gitti envanterinde üzere. Bence elimde tuttuğum hepsi şey oluyor. Evet. Hayır, hayır. Hayır. Tamam. Şimdi çok kötü bir ana geldik. Çılgında neler var? Evet, koyuyorum. Bunlar sadece tek kılıçlıkmış. Hayır. Al, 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 al. Da kırılmazlık olsa keşke. Öldüm. Öldüm. Bunu yenebilirim aslında. Çok güzel bir taktik. Ama buga girdi galiba. Aa. Az. Hayır, hayır. Dur ya, bakın adam nereye gitti? Akar artık ya. Keşke olsa dur. Odun parçası olsa da yapabilsem.
Hayır. Oku alacaktım elime. Adam nereye gitmiş? Evet, başardım. Evet gençler, bugünlük videonun da sonuna gelmeye başardık ve onu katletmeye başardım. Evet gençler, bugün sizler ve kanalıma like atıp abone olup videoların devam etmesi sağlayabilirsiniz. Kimse like atmayacak.